Şanlıurfaspor'un şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerlemesi için biz de sosyal sorumluluk bilinci içerisinde bizim de bu çorbada tuzumuz olsun misali el atmamız gerektiği hususunda bir çalışma başlattık. Şanlıurfaspor'umuza gönül vermiş taraftar dernekleriyle birlikte Urfaspor'un Şanlıurfa'nın gündeminde önemli bir yer alması ve spora, sporcuya olan desteğimizin bir belirtisi olarak taraftarlar derneklerimize toplamda 800 adet forma dağıtıyoruz ve Urfaspor'un şampiyon olması için elimizden geleni yapıyoruz. Biz belediye olarak da Şanlıurfa Spor Kulübü'ne daha önceden gerekli maddi ve ben de şahsi olarak gerekli yardımlarda bulunduk. Bundan sonrasında da Şanlıurfa Spor'umuza yardımlarımız devam edecek, desteğimiz devam edecek. Şanlıurfa Spor'un şampiyon olması hepimizi mutlu edecek ve sporun, Şanlıurfa'nın ayrıca bölgemiz turizmi açısından da Şanlıurfa Spor'un şampiyon olmasının ilçemiz ve Şanlıurfa ilimiz için önemli olduğuna inanıyoruz. Bu arada tüm taraftarlara dernek başkanlarımız vasıtasıyla selam, sevgi ve muhabbetlerimizi iletiyoruz. Çünkü çok çok sıkıntılı zamanlarda haftalığından keserek, almış olduğu yömiyeden keserek maçlara giderek fedakarlıklarda bulunuyorlar. Urfaspor'u ve taraftar derneklerimizi her zaman makul ölçülerde destekleyeceğiz.
63 Urfa Spor Taraftarlar Derneği olarak Haliliye Belediye'mizin yapmış olduğu formaları iki grup, iki dernek olarak geldik. Bugün burada hep beraberiz ve Haliliye Belediye Başkanımız Fevzi Demirkol'un daha önce Şanlıurfa Spor'a yapmış olduğu yardımlardan dolayı kendisini çok yakinen takip ediyoruz. Haliliye Belediyesi her zaman Şanlıurfa Spor'un yanında olmuştur. Hiç kimse demesin Haliliye Belediyesi yardım etmiyor. Örneği burada.
Şimşekler grubu olarak öncelikle Sayın Başkanıma, Fevzi Demirkol Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Urfa Spor'a ne kadar katkısı olduğunu biz dernek başkanları olarak bunu bilincindeyiz. Bugün de Şanlıurfa Spor'un Süper Lig'e yavaş yavaş ilerlerken taraftarlarına yaptığı bir jest, forma dağıtımı yaptı.
Bugün Haliliye Belediye Başkanımız bizlere, taraftarlara dağıtılmak üzere forma yaptırdı. Biz Şanlıurfa Spor Taraftarlar Derneği olarak Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Aslında Sayın Başkanımız Şanlıurfaspor'un gizli kahramanıdır. Bazıları yardım yapar, reklamını yapar. Ama Sayın Başkanım reklam peşinde değil, işin özü ile birlikte takıma gerçekten destek çıkmıştır.
Giden bu yolda Şanlıurfa sporumuza Haliliye Belediye Başkanımızın Sayın Fevzi Demirkol'un yapmış olduğu bu katkılardan dolayı ben tüm taraftarlar adına çok teşekkür ediyorum.
Bu heyecan tüm mahallelere yansıyacak. Şanlıurfaspor şampiyon olacak diye dua ediyoruz.
Bu kadar.